Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere HTML'de semantik elementler nedir? Semantik nedir hocam? Belirli iş yapısını bölümlere ayırmak, parçalara ayırmak. Mesela header. Bu header'da ait olan etiketleri, navbar'da menü olan etiketlerin, section'da farklı farklı ara konuların, footer'da alt kategoride alt yapısında ne olacak, aside'da yani side yan demek, yan tarafta ne olacak, bunları SEO açısından robotlara belirtmemiz gereken şeylerdir. Hem de kurumsal bir mimaride genellikle bu terimleri veya farklı yapılardaki incelersiniz bunları çok görürsünüz. Neden? Çünkü buranın header'a ait olduğunu belirtiyorum ve benden sonra gelecek bir programcıya, yazılımcıya buranın bu işe yaradığını ve bu kısmın bunu kapsadığını belirtiyorsunuz. İş parçacıklarını ayırıyorsunuz açıkçası arkadaşlar. Neden önemli? Bu yüzden önemli arkadaşlar. Gelin bakalım nasıl yazılıyor. Mesela arkadaşlar, header kısmı için ben mesela header içinde bir sürü div etiketi açacağım, kod açacağım vesaire. Nasıl kullanılır? Header dersiniz. Açıp kapatırsınız ve buraya gelirsiniz, mesela bir paragraf yazarsınız. Ya da gelirsiniz buraya bir imaj etiket eklersiniz. Bunların hepsi size kalmış. Ya da vesaire vesaire şeyler yazarsınız. Mesela geldik. Bunlar tamamen Google botlarına göstermemiz gereken. Mesela nav yazdık. Nav nedir? Menüdür. Navigatör yani yönlendirme tarzında. Menüler yani bir yere yönlendirir. Farklı bir sayfaya yönlendirir. Gösterge gibi bir şeydir arkadaşlar. Buraya gelirsiniz. Sıralı listeler oluşturursunuz. Öyle olarak gelirsiniz içine li menü olarak oluşturursunuz. Mesela buraya da gelirsiniz. Menü 2 olarak oluşturursunuz. Bunun menü olduğunu gösterirsiniz. Mesela section'lar diyelim, menü oluşturdunuz. Hocam buraya ben bir ara bölüm atacağım. Buraya mesela slider diyeceğim ama bunu her section'da bir ad verin. Yani bir ID verin. Bu ID ve class'ları sonra size göstereceğim. Mesela bu nedir? Bu slider olsun. Burada slider gibi resimleri olacak vesaire. Bölümledik. Mesela article. Bu da farklı bir bölüm. Section da diye kullanabilirsiniz. Article olarak da kullanabilirsiniz. Bir farkı yok. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Mesela aside dersiniz. Aside nedir hocam? Side yan demek. Mesela sidebar'da yani yan kısımda ne olur? Arama kısmı olur. Orada tarih vesaire olur. Açıklama olur. Herhangi bir şey olabilir. Mesela ID. Yani ID vermenize gerek yok buna ama siz yine de hani verin ne olur ne olmaz diye sidebar olarak belirtin.
Ve footer dediğimiz alt kısım. Burada genellikle copyright, tüm hakları saklıdır vesaire gibi yazılar görürsünüz. Direkt buna şey yapmanıza gerek yok. Burada mesela kategori oluşturursunuz veya hakkımızda yazısı bile olabilir. Her şey olabilir. Genellikle buralar kısa tutulur. Bunlar olabilir arkadaşlar. Bunlar semantik elementlere giriyor. Bunlarla ilgili herhangi bir sorunuz varsa semantik elementlere gidebilirsiniz. Mesela veya bunların dışında ne vardır? Bakabileceğiniz main kısmı. Mesela main dersiniz. Main değil tabii ki de. Main. Main dersiniz. Bu da ana kısmı, gövde kısmını oluşturur. Yani content kısmını oluşturur. Gibi gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela buraya gelirsiniz. Mesela dersiniz ki bunun zaman, tarih olduğunu belirteceksiniz. Gelirsiniz mesela bunu bir paragraf içinde de yapabilirsiniz. Gelip time 01 01 04 2019 dersiniz ya da 2020 dersiniz. Bunun tarih olduğunu Google'un botlarına bildirirsiniz. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derse görüşmek dileğiyle.